Evet arkadaşlar, 12 Nisan Salı günü. Gene bir çıkalım şöyle dağlara doğru bir bakalım dedik. Tabii bir kere kuzu göbeğini bulduk ya. Artık peşini bırakmayız biz onun. Sürekli peşinde koşturur dururuz. Bulsak da bulmasak da çıkarız. Burada tilkişen de yeni filizi var mı diye bakıyorum. Çok küçük, büyüsün ondan sonra alalım bunu. Dediğim gibi dün güzel bir yağmur yağdı. Fırtınalı, dolu, hatta dolu da yağdı Denizli çevresine. Hava bugün güzel. Yani bir iki günde çıkacak veya çoğalacak. Nasıl umudumuz o yönde. Ha ben ne yaptım? İki tane, üç tane burada küçük buldum. Onları alacağım. Tabii bir tane büyüğünü alacağım. Geri kalanını da bırakacağım. Kısmettir. Bir daha geldiğimizde ya büyür büyümez. Benim bildiğim hani hep söylenen bu bir daha büyümüyor göz gördükten sonra diyorlar ama o kadar şunları da alsak da açıkçası çok fazla bir şeye gerek yok. Ondan dolayı en iyisi biz şeyimizi alalım. İşimize yarayacağını. Diğerleri kalsın. Kısmettir bu. Şöyle hatta şöyle biraz da izole edelim. <laughs> Yalnız yerini söylemeyeceğim bunun. <laughs> Gelip videodan bulup alabilirsiniz. Böyle çok dikkatli arkadaşlar var. Geçen yıl başıma geldi. Adam özellikle bir arkadaş sağ olsun. Dedi ki abi şu dakikada şurada bir kuzu göbeği vardı, almadan geçtim dedi. Aynı yere 2 gün sonra gittim. Gerçekten dediği dakikada dediği yerde kuzu göbeğini bırakmışım. Gerçekten de arkadaşlıka dikkat beni bile hayran bıraktı. Ne diyeyim. Bundan dolayı izleyicilerimi çok seviyorum. Dikkatleri sağ olsunlar, çok iyi. Dikkatli takip ediyorlar. Ondan dolayı ben bile çok şaşkınlık yaratmıştı bende. Ondan. Ben de o yüzden bunları şimdi sakladım. Yerinde söylemeyeceğim ki gelip toplamasınlar diye. Ha büyürse alırız. Büyümezse de öyle kalır. Gelecek yıla şey olur. Bakalım kısmet. Ben buralarda dolaşmaya devam ediyorum. Şöyle bakalım. Artık yani Denizli çevresinde tek tük oluyor. Buralarda da hani tek tük çıkmaya başladı. Şu anda 550, 547, 550 rakımdayız arkadaşlar. Rakımı bilgisi de vereyim ki arıyorsanız, bakıyorsanız o rakımlara bakabilirsiniz. Yani o rakımlarda bulma ihtimaliniz var. Kesin bulursunuz demiyorum da bulma ihtimaliniz var. Bakalım. Dolaşırken umudumuz bir iki daha buluruz. İnşallah.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Tabii ki bugün inşallah kısmetimiz açık. Bulmaya başladık yavaş yavaş. Görüyorsunuz. Beyaz kuzu göbekleri. Normalde bunlar geç çıkıyorlar ama demek ki bunların da vakti geldi. Arkadaşlar. Görüyorsunuz. Çok aşırı büyümemiş ama hani bu bizim için güzel. Mutlu. Çevresine de bakıyorum. Mutlaka ki vardır. Mutlaka ki vardır. Evet, dolaşalım şöyle güzelce bakalım. En azından bu kadar yol yürüdük. Evet, gene gördüğünüz gibi. Şunlara bakar mısınız bir? Şöyle çekelim bir de. Fotoğraf yapalım da kapak fotoğrafı yaparız. Evet. Şöyle keselim bunları. Evet, şunu da keselim. Biliyorsunuz. Bu anda bir anda bulduğun an insan bütün yorgunluğunu, her şeyini unutuyor. Bir torbamız vardı şuralarda, onu da çıkartalım. Torbamıza katalım bunu. Tekelle de zor oluyor gerçi de. Ay. Yuvarlandı arkadaşlar. Ne eziyet çekiyorum. Evet. Bunu unutuyormuşuz. Az kalsın. Çiğneme riski bile varmış. Evet. Unutmuşuz hatta. Görmemize rağmen. Güzel bir bölgeye gelmişiz arkadaşlar. Orası kesin. Şimdi ben şöyle şu tarafa doğru geleyim. Bakalım. Evet. Bakın. Bakın arkadaşlar. Böyle insan buldukça çok keyifli oluyor. İnanın. Acayip de keyif alıyor böyle buldukça. Şu cebimde de vardı. Cebimdekileri de çıkartayım ki ezilmesin. Yani cebimde bir tane vardı ilk bulduğum. Bunlar. Evet, gelelim. Şöyle. Evet. Evet. Çok güzel. Oo. Bakar mısınız? Nasıl? Şurada bir tane daha. Keselim.
Üstleri de kurumuş arkadaşlar. Çünkü hafif gene bir esinti var, rüzgar var. Bu rüzgar üstlerini kurutuyor. İster istemez. Bakmaya devam. Evet arkadaşlar. Bayağı dik bir yamaçta arıyoruz. Buluyoruz. Buldukça da tabii daha dike sarıyoruz. Nefes nefese kaldık. Aramaya devam ediyoruz bir taraftan da. Mutlaka ki buralarda var. Biraz bulduksak çevresini döne döne arayacağız. Beraberce. Evet, gördüm bir tane. Evet. Bakalım siz de görebilecek misiniz? Evet, bir tane daha gördüm. Şimdi şöyle zoomlayalım. Şöyle. Bakın. Nasıl güzel ama. Şuna bakın. Gayet güzel. Keselim. Evet. Şöyle. Şimdiye kadar topladığımızı da göstereyim ki biraz daha iştaha gelin sizde. Ben gerçekten keyif almaya başladım. Şöyle. Topladıkça daha keyifli oluyor. Devam edelim. Bakalım. Kısmetimiz neredeyse arar buluruz diye düşünüyorum. Teyze oğlum da aşağıda. Nerede bilmiyorum da. O da demişti 3-5 tane buldum diye. Ben de ona dedim kesme ben gelmeden. Bıraktı. Şimdi geçerken düşünün. Onun bulduklarını kestirmedim ya. Ben bulup kesip geçiyorum. Olmaz muhtemelen öyle bir şey de. Kısmet. Tabii ona dedim ben görüntülemek istiyorum, bekle. Kesme diye. Bakalım. Yavaş yavaş inelim. Tabii teyze oğluma sesleneceğim. Bunlar çok güzel, nemi güzel arkadaşlar. Hani olma ihtimali var mı? Var. Evet, teyze oğlum bulmuş. Yavaş yavaş onun yanına doğru gidiyorum. Oy. Evet. Evet, teyze oğlum ta orada. Ben de yavaş yavaş bunun yanına doğru gidiyorum.
Evet. Teyze oğlumun mantarlarına bir bakalım. Wow.
1,
Bu güzelmiş. Siyah. Bayağı iri.
2, 3, 4.
Evet, çok güzel teyze oğlum. Vallahi süper. Seninkiler bizimkilerden şey büyük.
Kesiyorum.
Kes kes. Kes. Teyze oğlum. Seninkiler büyük ya. Bizimkiler beyaz ama böyle iri değil. Biraz daha ufak ufak.
Bunlar zaten rüzgardan uçları kurumaya başlamış teyze.
Evet. Yok zaten daha fazla büyümez bunlar ya.
Büyümez. Ben de inanmıyorum.
Bundan dolayı. İyice çok küçük olursa mini minnacık onu bırakırız.
Çok. Onu bırakırız.
Ama bunlara gerek yok. Bunları alabiliriz.
Evet. Şunu da keseyim.
Güzel. Diğer bulduğun yer uzakta mı senin?
Orayı ta girişte de onu ben sana gösteririm.
Ha, oraya da bir kişi geldi bak.
Ha?
Orada aşağıda da bir kişi var.
Bu yamaçta onu zannetmiyorum kimse.
Görmesin de üzülürüm.
Üç yamaçta 6-7 kadar var orada.
Ha, seçin.
Ha, onların da mesela büyükleri de var, ufakları da.
Tamam.
Şuraya bak, şuraya.
Tamam bakalım teyze ya.
Çünkü burada
Bakıyoruz. Var değil mi bu bölgede?
bir yerde 4-5 tane var.
Aa teyze oğlum ta buradan gördüm. Şuna bakar mısın bir? Bak.
Hadi bakalım.
Bak bak daha çalının arkasında.
Tamam, gördüm.
Gördün mü?
Gördüm.
Ta buradan gördüm arkadaşlar. Bu bayağı hani en azından bu yıl bulduğumuz en iyilerden bir tanesi.
Biri.
Gerçekten de. Aha burada da varmış teyze oğlum. Bunları sen al ya. Al.
Bunu.
Al şunu.
Senin için.
Al. Al. Al onu.
Ha şu mu? Dur.
Hı, al.
Kesivereceğim lan sana.
Bu da senin kısmet bu ya.
Hayır olur mu?
Ta oradan bir yer şey yaptım ben geldim.
Saçmalama.
Al şunu da al.
Hayır hayır.
Al sen şunu. Üstündekiler iki tane de orada var bak. Bak.
Bak iki tane. Tamam işte buradan devam et teyze oğlum. Sen al.
Al.
Bak kat poşetin yana.
Hadi hadi hadi. Oo, burada da var. <laughs> Çok süper ya.
Tamam işte.
Süper teyze oğlum.
Hayır bu arada bak işte de.
Onları görün bak. Al sen bunları. Hadi. Biz daha sonra şey yaparız. Hallederiz.
Ulan ben görmeyecektim belki olmazsa.
Göreceydin işte. Ta o kısmet bak. Ben oradan çağırman şey yaptı.
İşte bu arada var.
Ha, al ayağının dibinde de var bak bir tane, onu ezme.
Kaç tane oldu?
Baya baya bir 10 kadar olacak herhalde burada.
Oo, 10 kadar oldu. Al sen bunları teyze.
Maşallah. Hayır hayır.
Katacağım. Vallahi.
Kat kat.
Hayır hayır. Sen kattın.
Teyze oğlum bırak şunu. Yürü. Başlayacağım ha.
Tamam sen bilirsin bunu.
Kat onu.
Katıyorum.
Kat.
Ha.
Bizim yiyecek kadar çıktı. Senin de çıksın yiyecek kadar.
Benim de çıktı.
Tamam o zaman. Devam edelim. Bak orada da var. Bak. Şu.
Gördüm.
Şuna diyorsun.
Evet. Çok güzel. İnsanın gözü bir kere alıştıktan sonra gerçekten görüyor yani.
Alıştıktan sonra gidiyor. Bak işte iki tane.
Ay, onları geçmiş miyiz?
Üç tane daha bak.
<laughs> Vay.
Dört tane. Gördün mü? Burada var, burada var.
Gördüm. Evet evet, çok güzel.
Çağır yengemi de. Gelsin bak. Şu aradan inelim aşağıya doğru.
İnelim. İnelim bu arayı yukarı aşağı doğru bakalım.
Şuna bak ya. Gerçekten de bugün buraya gelmekle akıllı etmişiz.
İnanın arkadaşlar, belki 30 kilometre arabayla gittik. Ve daha aşağıda da varmış. Bak onları unuttuk la biz.
Gördüklerini al gah tez ol. Tamam ben bularım.
Tamam. Bak sen dolaş buraları iyice. Buralarda atlamayalım. Bak da şurada. Görüyor musun şunu? Şunu ta oradan. Hem iki taneymiş. Bunu yukarıdan büyüğü gördüm de. Vay. Arkadaşlar bir buldun mu gerçekten acayip keyifli oluyor.
Var var, bu arada var. Bu arada var. Şey yok.
Evet bakın. Bulduk mu acayip keyifli oluyor ve topladıkça daha keyif alıyor insan. Bu demek ki bu su akıntısı bölümünde.
Aşağıya doğru gittikçe de bulunur.
Aşağı yukarı buraya bakalım güzelce. Ha. Geç biraz.
Yenge çok mu uzakta?
Valla yukarıdaydı, fazla uzak değildi.
Yenge. Hadi yenge.
Evet, buldum bir tane daha arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bulduğumuz bölge buralar. İyice bakalım çünkü döndükçe çıkıyor.
Evet.
Döndükçe çıkıyor.
Çıkıyor.
Şu aşağıdan iki tane daha buldum Dezol ben donarken.
Tamam. Tamam işte diyorum yani.
Gerçekten de
Benim o 5 tane dedim ya sana.
döndükçe çıkıyor. Hı hı.
Onun altında 2 tane buldum. Ben siz uzaktasınız diye ben şey yaptım.
Tamam tamam. Sıkıntı yok.
Bir daha çünkü buraya inip çıkamayacağım. Rezil oldu onu.
Evet.
Çıkılacak bir yer değil. Rezil oldu, bunu niye bıraktın?
Teyze. Vallahi teyze oğlum o kısmetimde değilmiş. Vallahi onun dibinden aldım lan ben. Bakın arkadaşlar, onun dibinden ben bir tane aldım. Görmemişim. Teyze oğlum oradan bir tane daha alıyor. <laughs> Vallahi gayet güzel ya. İyi iyi, siyah buralar irileşmiş biraz. Bizimkilere göre baya baya iri.
Vallahi yenge biz kapıştık acıkta. Sene sonra haber verdik.
Gel şu şey bant. Evet.
Var bu şey var.
Evet arkadaşlar bakın. Bir tane daha buldum. Hem de nereden? Görüyor musunuz? Nereden? Ta aradan. Aa, üstünde bir tane daha var. Şurada. Dalların arasından çıkamamış. Bakın haline. Gerçi bu ağaç mantarıymış. Kuzu göbeği sandım ben onu.
Kuzu göbeği sandım. Ağaç mantarıymış. Altı beyaz üstü kahverengi olunca gaza gelmiştim. Aha da buldum diye. Önüne bak, önüne ezeceksin. Evet. Bakın. Ama bunlar soğuk birazcık. Dün akşam soğuk halletmiş, kararmaya başlamış. Büyüme ihtimali yok bunların. Ondan dolayı bunları alıyorum. Arkadaşlar yoğun bir şekilde buldukça daha keyifli oluyor. Biz de toplamaya devam ediyoruz tabii. Sana inanın yorulmuştum biraz önce. Artık çok da hani artık bıkkınlık gelmişti dolaşmaktan. Ama böyle bulmaya başladın mı insanın bütün yorgunluğu her şeyi bitiyor. Bakın. Bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Gördünüz mü? Bütün yorgunluğumuz her şeyin gidiyor. Evet. Bulmaya devam ediyorum. Buranın peşini bırakmam arkadaşlar. Burada ben 6-7 kadar daha buldum. Oo, insan böyle buldukça arkadaşlar acayip bize keyifli oluyor. Bakın. Sırasıyla hem keselim hem gidelim. Bakın. Şu. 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 Şunlar. Bakın arkadaşlar. Oo, yanda üçlü dörtlü. Vay. Arkadaşlar koptu burası, koptu. Koptu gidiyor.
Evet.
Bakın.
Yakaladık.
Bakın. Şunlara bakın. İkişer, üçer, dörder tane böyle. Bu bölge patlamış. Böyle bulduğun zaman acayip keyifli oluyor. Bakın. Şunlara bakın. Siyah siyah gayet güzel.
Evet, vallahi. İşimizi çözdük.
Şurada bir tane daha vardı şu arada ama kaybettim. Bir bakın, size bakın çünkü ben çok geçiyorum. Çok geçiyorum ha. Evet.
Bak yengem bunu.
Evet. Evet. Şunlar. Şunu da alalım. Evet. Süper gidiyor arkadaşlar. Evet, buradan buldum. Buradan 10 kadar buldum ya. Şu aradan. Burada olma ihtimali de daha var. Üste kadar çıkmış buradan.
Şimdi buradan bana kalsa biz aşağıya doğru gidelim su şeyini.
Ben zaten yukarı doğru çıkmayı hiç beğenmedim.
Şu tarafa. Yeter kardeşim. Burada benim. Tamam. Akşama kadar da enerji lazım bize, doğru mu?
Ama teyze oğlum gene 100 gram 150 gram geçti benimki. Ben hiç umudum yoktu.
Yani benimki de oldu kardeşim.
Yani Yalçın orada bulup çağırmasa gerçekten de şeydi.
Ya orada işte ben altta 2 buldum. Sonra 3'te çıktım. 4 buldum.
Burada burada derken
3'te 4.
bulduk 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 derken buradan.
Bak o dediğim yerin altına inmedim. O 6 tane var dedim ya.
He.
Oranın aşağısına inmedim. Belki de oranın aşağısına insek orada da
Yakın mı orası şu anda? Buradan.
yakınlaştık canım.
Yakınsa gidip alalım. Oradan şey yapalım. Buraya da bakalım. Buraya ben geriye tekrardan bakarım.
Valla kendin bilirsin dedim.
Ben çünkü burada
Ben indim çıktım. Ben bir daha inip çıkmam burayı.
<laughs> teyze oğlum bezmiş.
Daha bitti.
<laughs> Yorulmuş arkadaşlar.
Yoruldum yoruldum.
Teyze oğlumun bulduklarını kesiyoruz şimdi.
Gördüklerimi de göremem. Bak 1, 2, 3, 4,
Evet kes teyze oğlum sen. Kes, ben çekiyorum. Hadi bakalım. Evet görüyorsunuz arkadaşlar.
1.
Evet.
Evet bak.
Hı hı. Evet iki tane burada var.
Orada. İki tane şu arada var.
İki tane orada var. 4, 5 etti. Evet.
Bak şurada da iki tane var.
Evet. Oo, oradakiler büyükmüş. Gittikçe büyütüyor teyze oğlum işi.
Vallahi büyüteceğiz. Bura
Evet topla. Hadi teyze oğlum. İyi iyi. İyi, en azından yorulduğumuza değdik bugün arkadaşlar. Bayağı 3 gündür falan boş geziyorduk. Bugün boş gezmedik. Gerçekten de boş gezmedik yani. Oo iki tane, ben o alttakini görmedim.
iki tane.
Süper.
İşte yani ilk bulduğum yer buraya.
Evet. De bakalım teyze oğlum.
Sonra
Daha vardır senin kısmetinde burada.
yani şu aradan böyle indim mi dersen inmedim.
Kısmetinde vardır burada. Vardır burada senin kısmetinde.
Buradan dönmedim.
Gel. Ben sana kestirtmedim teyze oğluma buradan. Özellikle dedim kesme, çekeceğim ben onun videosunu. Bayağı bir mesafeden geldik.
Yeni çıkıyor ya da
Evet tazecik çıkmış bir tane ama çevresinde görünmüyor.
Kim ne dersiniz?
Gel bakalım beraber şunlara.
Şu suyun geldiği yerden belli oluyor.
Evet.
Yeşilli.
Tazecik yenice çıkmış bak. Ama başka da göremiyorum. Bir tane bunu görebiliyorum.
Yukarısına bakarak geldin mi sen onu?
Bu yukarıdan geldim ben de. Tabii ki birini görünceye kadar insan çok dikkatli bakamıyor. Bak sen de ya. Mutlaka bunun eşinde, eşi dostu çevresi vardır ya.
Vallahi şöyle üst yandan. Sen görü. Şuradan düz gidelim. O öbür arabaya.
Hı, orayı çıkalım.
Oradan bir daha tepeye.
Ben şu aşağıya şöyle. Tamam yan yana da gidebiliriz ya. Seni etkilemem ben. Kısmet. Herkesin kısmeti vardır.
Nasibinde varsa bir iki daha çıkardı. Nasipte yoksa da bugünlük yeter.
Öyle.
Oradan bir tane bulduk şurada da.
Buldum büyük ihtimal. Faruk arkadaşlar. Burada bu yılın en büyüğü büyük ihtimal bu. Karşıdan iki tane gördüm. Evet. Şu ve şu. Şunu hatta görmemiştim. Üç tane.
Ben de zaten bir çıkarım dinliyorlar. Bilenlerin yanında olmuştum.
Evet arkadaşlar.
Gidip bulsaydık belki dinlenecektik ama.
Evet. Görüyorsunuz. Artık biraz biraz dişe dokunur hale gelmeye başladı göbeklerimizde. Demek ki şimdiden sonra çıkacak bu. Şunları alalım ki unutmayalım. Evet. Devam ediyoruz toplamaya. Arkadaşlar şurada iki tane daha varmış. Onları görmedim. Bunları da alalım. Bu çok ufak, onu bırakacağım. Almayacağım onu. Kısmet olur bir daha gelirsek bakarız. Bu kadar şeyi de hani nohut büyüklüğünde şeyi almaya gerek yok. Evet. Bakın. Bunlar biraz daha iri olduğu için bunları alıyorum. Bakalım. Bu bölgede var herhalde. Biraz daha incelememiz lazım. Şöyle. Bu kısmet bir kere buldum mu arkası geliyor. Bakın. Şuna bakın. Şurada da var. Evet. Teyze oğlum ta yukarıda iki tane bulmuş. İnanın, inanın yukarıya çıkmaya üşendim. Ben de al oradan dedim ki çekmeyeceğim. Zor geldi. Teyze oğlum yukarıda iki tane daha geldi, buldu. Artık inan yokuş iniş inme çıkmaktan perişan oldum. Artık gitmiyorum, kes kendin diyorum. Nefesim kesildi. Saat şu anda 3 civarı. Bir de oruçluyuz bir taraftan tabii, niyetliyiz. Ramazan ayındayız. Ondan dolayı baya baya insanı yoruyor, yorucu oluyor. Buradan tam 3 kere geçtim arkadaşlar. Şurada bir karartı gördüm. Eğer kuzu göbeği ise bunu nasıl görmedim diyecektim ama değilmiş.
Evet arkadaşlar. Dediğim gibi bulmaya devam ediyoruz. Ama bu oruç ağıza iniş yokuş, iniş aşağı yokuş yukarı derken perişan olduk. Gideyim bir deniz teyze oğlum kuzu göbekleri ne kadar olmuş ona bakayım ben. Oy, bir bizimkine bakalım. Teyze oğlum <laughs> bir bakalım bir kuzu göbeklerine. Ay maşallah iyi ya. Teyze oğlum yiyecek kadar olmuş.
Oldu oldu.
İşte bizimki de burada. Aç bak.
Bayağı oldu yani top şey olarak.
İyi. İyi. Maşallah ya yiyecek kadar kısmetimiz kadar yedik ya.
Yiyecek kadar oldu.
İyi. Çok güzel.
Bugün bir tava çıkar.
Evet. Nasıl? Düşüncelerin nasıl?
Vallahi azıcık yoruldum biraz. <laughs>
Evet. Bakalım. Evet arkadaşlar. Artık avımızı burada sonlandırıyoruz. İşte bizim kuzu göbekleri burada. Şöyle 200 gram 250 gram kadar yiyecek kadar çıktı. Teyze oğlum kundadı bunlar. İyi teyze oğlum.
100-150 lira.
Yiyeceğimizi bulduk herhalde.
Evet.
İyi. Şükür.
Bu akşam iftara menümüz hazır. Sahanda kuzular.
Tamam. Tamam. Evet arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.